Gece, Kış gecesi. Merhaba soğuklar, merhaba. Alıştıra alıştıra gelin ne olur. Güç yetmiyor faturalara. Nasıl gece bu gece? Nerelerde çocukluğumun o kış gecelerinin güzelliği? Oysa ne güzeldi bir zamanlar. Mısırlı, kestaneli ve zaman zaman da hani misler gibi salepli. Neler var daha neler neler çocukluğumun kışlarında. Hepsi siyah beyaz. Hepsi birbirinden güzel ve hepsi de yine iyi ki yaşamışız dedirten. Gece, kış gecesi. Merhaba soğuklar, merhaba. Ne olur fazla üzmeyin bizi. Güç yetmiyor çünkü faturalara.